Kaşar ekmek lezzetlidir huzurluysan, ilk önce kabul et kusurluysan. Başkalarında nasihatlarımı bulduysan, kusura bakma zamanında kudurttuysam. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuzda hızlı kırktan katını vazgeçmemek, bir rekor kırmak, etrafta doluşan Selim Enes'i ilk vurarak başlamak için. Kardeş birini vuruyoruz, biri iniyor, görüyor musun? Basiretimiz bağlı değil bugün, çok kill gelecek derken etrafım dop doluymuş. Hocam kafanızdaki o güzel taça bayıldı. Bak o detaylar beni size ayrıca bağladı. Yalnız çok fazla birbirinden benden ayrı kill alan var. Onları bir çekmemiz lazımdı. Diğerini düşürdüm. Wesley'nin killini çektim. Bu arada Galatasaraylar Wesley'i duyunca canı bir sıkıldı. Mermimiz var, iyi değerlendirmemiz lazım. Her kill çok önemli. Bak ne güzel etrafta geziniyorsun kardeşim. Sanki ben düşürmemişim gibi. Hala diyor abi diyor ben pervasızca diyor etrafta gezmeyi seviyorum diyor. Ama bak orada çok fazla birbirini katledenler var. Sen çok güzel gösterdin. Silvio Dante. Kaçmak için girişimi bile yok bak arkadaşı ama beni nasıl koruyor ona karşı. Sen nereye gidiyorsun lan? Kesin ışınlanacak ha, o kaçtı. Bölgeyi sevmedi. Bu kadar kalabalık olunca genelde sevmiyorlar. Şöyle bir bombam var. O çatıdan az önce bana sıkana gider mi gitmez mi bir hep birlikte keşfedelim. Şöyle aa Yiğit görüyor musun? Geliyormuş. Bu bomba senin ağzının içine geliyormuş. Ben de artık size geliyormuşum. Bu arada A K buldum. Hemen hızlıca A K'ye de geçelim kardeşim. yedi altmış iki seviliyor. Şöyle yola çıkmaya hazırlandım. Aa, gemide de birisi varmış. Bir de kırmızı kırmızı giymiş Türkiye bayrağımız gibi. Bak güzelliğe bak, tatlına bak Kayra. Kendine iyi bak. Gerçekten benim için burayı lootlaman hoşuma gitti. Şu sandığı da hızlıca açayım dedim. Zaten ortalık kaynamış. Birbirini vuran vurmuş. Biz lootumuza ekmeğimize bakalım diye düşündüm. Bu arada o düşürdüğümün kili gelmedi. Şu kubbeye çıksam aslında hepsinin kilini toplarım da istediğim yere çıkamıyorum bir türlü. Ve orada birisi bize bakıyor gibi. Ne bakıyorsun kardeş? Yavuz kötü bir yanda yakalandı. Şu arkadaş da molotoflanmayı hak etti. Sen az önce arkadaşını kaldırmaya çalışan ekipten misin? Şu tarafı da molotof attım. Her tarafı yangın yerine çevireceğim. Bak onlar da eğlence bombası attı. Lan bunu kullanamıyorum istediğim gibi derken Frozen'ın kili geldi. Hocam Frozen değil midir o? Kronos da olabilir. İkisinin karışımı bir şey yapmış. Şöyle bir bomba çektik. Şu tarafa doğru sürüklenmişlerse belki iki kill birden gelebilir. Hop! Allah sizi kahretmesin. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Frozen bitti. Bu arkadaş da bitirilmek üzere beni bekliyor Kaan'cım. Bir de şu tepede bombayla ilk düşürdüğüm adam vardı. Onun kili gelmedi. Bu arada ayak sesini duyuyorum. Hala yaşıyor ve kaldırılmış olabilir ya da sürükleniyor, ölümü bekliyor olabilir derken Yiğit ölümü bekliyormuş. Çok talihsiz bir şekilde gitti. Artık şuraya geçelim. Yeni killeri yelken açalım. Geldiğim anda bu kadar fight'a ama ben hayırım. Bak orada adamı yedin. Adamı çok güzel bir şekilde içtin. Ondan sonra neden böyle senaryolar başıma geliyor? Bir gösterir misin bana? Ulan çok kötü yere attık teleportu. Oynarımız kalmadı. Uzaklarda birileri birbirlerini sıkıyor. Galiba kutu arkasında olduğu için render bug'ından geçici görüyorum. Evet ya, kutu arkasında olmasan süper olurdu. Yavuz kardeşimizin de kili geldi. O uzakta onu tamamen unutmuştum. Siz oynamaya mı karar verdiniz? Siz nereye gidiyorsunuz lan?
Oğlum öyle bir çıkış yok ya. Ben az önce sıktım size yani. İnsan biraz düşünür hala burada olabileceğimi. Bak orada da başkaları birbirini yiyor. Kardeş bir açı da bana ver be. Vallahi çok güzel düştün, gördüm. Bir açı da bana bak, sıkıyorlar. Bana gel, bana gel, bana gel. Aha gördüm. Ensenin köküne köküne vuracağım. Bir tane değil. Ha vallahi değdi. Geldi kilim geldi. Allah sizi kahretsin. Şöyle killer çalmak bana ne kadar yakışmasa da videonun genelinde bunlar vardır. Bak bu arkadaş da orada tabi loot'a tabi tabi olmaya geldi. Kimin kimin çaldığını anlayamadan aşağıya düştü. Son iki kişi karşımızda. Biraz dikkatli olalım, vermeyelim şu güzel maçı. Yalnız bu tarafa doğru geldi ama o kutuların arkasında yaşama şansı çok yüksek ve istediğim teleportu atamıyorum. Sen ne güzel geçtin oraya doğru hemen. Ben bir saniye bakmadım, hemen orada geçti. Şöyle bir bombam var reis. Bu bombayı yersen kulak çınlamasıyla birlikte seni tamamen bu bölgeden atar, yeniden doğmanı sağlar. Ama sen bombaları yemiyor, bir de hareket de etmiyorsun. Yapacak bir şey yok. Bu arkadaşın oynamasını, hareket etmesini bekleyecek halimiz yok tabii ki. Şöyle güzel bir açıda şuraya geçersem selamun aleyküm der bakarım. Bak bir hala burada bekliyor ya. O çaresizliği iliklerine kadar hissettin. Oo arkadaşı da var. O da bomba atıyormuş bana bak. O da buradan gelmiş abi diyor, ikili diyor, savunma diyor. Güçlüyüz diyor, birlikteyiz diyor. Tek elin nesi var, iki elin sesi var ama maalesef bu sefer tekel tokatladı. Bu arada tekel tokatladı derken yanlış anlamayın, bu herhangi bir tütün ürünüyle ilgili değildir. Şu tarafa doğru da bu arkadaşı öldürmeye geldim. Sirox'un kilini de aldıktan sonra artık cini çağırabiliriz. Hemen bakalım lootumuzda ne varmış. Oo, M G üç P doksan ama seçenek vermiyorsun ki abi. A W M falan ver de oynayayım. İzleyiciler vallahi bana sövüyor ya. Neyse en azından güzel yere attı bizi. George buradan güzel bir oyun kurarız. Aha sen ne yapıyorsun orada lan, fıldır fıldır geziyorsun bu kadar açıkta. Burada ayak sesi de var. Oo, hangarlar da mı dolu? Kardeş arkadaşın nerede? Oo bakma öyle sıkma. Arkadaşın gelip arkadan sonra gonklatacak beni. El Arabi. Hocam El Arabi vuramadım diye üzülüyordum. Bak üst üste geliyorlar bak. Allah sizi kahretmesin. Güzel bir takım. Bu ikisini almak gerçekten başlangıcın daha da fişeklenmesini sağladı. Hala karşımızda altmış kişi var. Neler olacağını kimler bilebilir. on altı kill gayet iyi. Şöyle Poçinki taraflarına doğru geldim. Selamun aleyküm. Kimse varsa her türlü oynamaya hazırım. Kiliseyi çok güzel kontrol ederim bilirsiniz. Aha gördüm onu. Vallahi silah loot yapma yerine birisi girdi. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum ama yeniden doğma hakkım olduğu için o tarafa doğru hızlı bir oyun sergileyebilirim. Çatıya atayım derken aşağı attım ve ayak sesi önümde. Selamünaleyküm. Baba ne yapıyorsun? Seni hatırlamak üzereyim lan. Kayra sensin sensin. Bu kadar kırmızı giyinip de etrafta güzel gezen başkası olamazdı. Kayracığım izliyorsan lütfen beğeni atıp abone olup bildirimleri açarsan çok mutlu olurum. üç milyon olma yolunda sen de benimle olursun. Şimdi şu bölgelere doğru geldim. Hem red zone'dan kurtulmak hem de yeni killer bulmak için güzel olacağını düşündüm ve acayip bir şekilde de kastı oyunum. Silah sesleri de gelmeye başladı. Baba önce kimi öldürmemi isterseniz tek tek gelirseniz de daha mutlu olurum. Kimse gözükmüyor ama silah sesi geldiğine göre aa yine mi? Oğlum şu gerizekalılığı yapmayın, beni delirtiyorsunuz. Halı olan oyunda plan öktürülür mü? Manyak mısın sen?
Spreylerle mahvederim Emre. Bir de yani bunu sen yapman o kadar üzdü ki beni. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur ama ben seni nereden bileceğim Türk olduğunu planörün üstünde. Şöyle şu tarafa doğru çıkalım. Aha şurada da bir kardeş. Abi ben diyor sıktıktan sonra uzaklaşmayı seviyorum diyor. Mike'mış ismi, Mike'ları severim. Tanıdığım hiç Mike yok. O ne lan? Bir pembeli araç oradan o tarafa gidiyor. Lan ben sizi niye görmedim? Aa Kaan'cım bekle bekle biraz daha sprey atayım, arkadaşın kaldıramasın. Kaan gerçekten çok talihsizsin. Arkadaşın tekeri mekeri gitti bak, mor araba mahvoldu. Şimdi sakinlikle seni hızlıca çekmem lazım ama o tarafa sürüklendiğine emin edebilirim derken Kaan'ın kili geldi. Sakin ol. Oradan da bir Uaz hareket ediyor. Ne güzel bir Uaz. Böyle Uazlar böyle arabalarla birlikte aynı timingde gelin zaten. Bir de planör var aşağıda, ne alaka onu hiç bilmiyorum. Şimdi o uzaklaşacak gibi, sen nereye kaçıyorsun? Öyle bir kaçış yok. Sağ sol yapma lan, yersin. Aa, yine altı yedi tane yedi ve ölmedi. Uaz da T E B'sinin dağına çıktı. Yani gerçekten bizim için çok talihsiz bir durum derken sen nereden çıktın? Büyük ihtimalle öldürdüklerimden birisi intikama geldi. Yapacak bir şey yok. Uzakta bir yere attı bizi ama bir şekilde o tarafa doğru yeniden oynamaya çalışacağım. Kalan sayısı tesadüf mü? Ulan ne halımız var ne bir şeyimiz. Araçla gerçekten öldüğümüz yeri bulmaya çalışıyoruz ya. Şu talihsizlik, şu mutsuzluk da bizi boş başa bırakan oyun size neler yapmaz ya, orada bir Uaz var. Allah! Az önce bizden kaçan Uaz olabilir ha, ben size söyleyeyim. Evin içinde birisini gördüm. Çok güzel, açıkta da birisi var. Bunlar iki baba. Bir de teleport meleport atılmış. Ulan çekersek şunu oynarım. Bak çekersek sizi oynarım. Çok güzelsin. Headshot yedin, ölmelisin artık ama öl artık. Bravo Yavuz. Ulan Yavuz yine sen. Oyunun başından beri bu Yavuz'u defalarca öldürüyorum, yine de pes etmiyor. Şimdi bu teleporttan başka malzememiz yok ve ekstra ikinci silahımız yok. Dikkatli olmamız lazım. Bu arkadaşı büyük ihtimalle sisin içinde şu anda bu tarafa doğru sürünmesini bekleyecek. Altında çünkü diğerinin ayak sesi geliyor. Baba ne yapıyorsun böyle Yavuz be? Bu adamlarla oyuna girilir mi be? Seni böyle apaçıkta bırakıyor. Üzerine koşmuyor bile. Şu tarafa geçtim. Buradan bir açı verir misiniz beyefendi? Bak nerede bekliyor? Kapıların arasında bekliyor. Beni öldürecek, görüyor musun? Çok tehlikeli bir kardeş bu. Ama o tarafa geçip cam basma. Çünkü benim cam basacak malzemem yok. Seni öldürmem lazım Selim Enes'cim. Vallahi ilaç oldular. Şu anda lootumuz çok kötü olduğu halde bir anda yeniden lootla tanıştık. Bu da bizim için bir geri dönüş hikayesi olabilir. Şöyle Yavuz'un da ufak bir lootuna bakacağım ama her şeyi aldık Enes'ten zaten. Oğlum bir de buraya işaret şey atmışlar. Ben bunu yeni gördüm. Ben de diyorum ki bu ikisi burada ne iş yapıyor? Famas'la A M R varmış. Şu A M R'yi alalım. Küfür yemek istemiyorum. Bu videoda sadece like almak istiyorum. Sonunda o aradığım silah setleri Gatka taraflarından doğru geldi. Şimdi şu ileride de birileri olabilir. Tam güzel bir pozisyonda herkesi görmemiz lazım. Sanki şu eğim bana çok fazla kill kazandırır gibi. Yalnız solumda da birileri var. Bu beni tedirgin ediyor. Merhaba kardeş. Çok güzelsin, açıklasın. Yapma. Daha gösterir göstermez. Nasıl anladın da sıktın lan? Daha mermiyi yeni sıktım ya. İnanılmazlar. Bu karşıda da birisi var. Büyük ihtimalle çaprazı aldık şu an onunla ama o yerde yatışları sevmem. Nasıl yemedin?
Şöyle tam kafana sıksam abi. Bir şeyin arkasında o arkadaş yemiyor. Boşuna cam basmayı da durdurduk. Bu arada o sağlam bir şekilde soldan sıkıyor. Onun darlamasıyla ben burada çok fazla kill çekebilirim ama kill de çaldırabilirim. Lan bir seni alsam aslında tek başıma ben bunların hakkından gelirim biliyor musun? Şöyle şu taraflardan bir yerlerden oynayacaklar bu noktada. Bir tanesi motora bindiğinde lan ne oluyor orada? Aa, yerde düşenler, bu taraftan gelenler, lan öl artık. Herkese A M R sıkıyorum, kimse düşmüyor ya. Nasıl bir A M R'ymiş bu? Bak bu tarafta da birisi düştü, artık onu çekeyim derken o da eğime geçti. Alanla geliyor tabii, bir streslenme yaşanmaya başladı burada. Selamünaleyküm abi, sen çok güzel uçan halı kullanıyorsun. Şöyle ensene sıkabilir miyim derken soldaki bana sıkıyor. Lan sen hayırdır dramatika. Sabahtan beri killerimi çaldı yetmezmiş ki bir de bana sıkıyor. Orada alan içerisinde siste birileri kaldı ama yaklaşmak ölüm de olabilir. Bir de bütün killeri getirebilir. Şöyle bir tık yaklaşacağım o tarafa doğru. Zaten alan dışındalar, ne kadar dezavantajlı olabiliriz bilmiyorum. Bu kardeşin konumuna geldim. Şimdi şu arkadaşın da lootuna hızlıca bakalım. Belki A M R mermisi vardır diyeceğim ama Kar doksan sekizi varmış. Orada uzaktan başkasını gördüm. Sen ne güzel bakıyorsun bu tarafa Teoman. Hocam tanı Teoman dedim, lütfen alınma. Kar doksan sekizine de geçelim. Başka K N T'den iyidir. Şimdi bu arkadaşlar alan dışındaydı. Nasıl girecekler alana onu da çok merak ediyorum. Bu taraftan oynamaya başladı. Oo, motosikletinle. Kardeş çok zor, çok. Öyle bir ihtimal yok. Emre Allah arkadaşı içime kadar girmiş bak. Emre'ye sıkarken abi diyor ben ne diyor buradayım diyor. Beni unuttun diyor. Şurada bir cam basalım. Gerçekten güzel bir organizasyonla üzerime doğru geldiler. Biri canımızı azalttı. Birisini şimdi kaldıracak. Açıkçası şimdi o tarafa doğru oynayıp bunları alabilirim ama yani işin çok heyecanı kalmıyor böyle. Bence en iyisi onların yolların üzerine güzel bir pusu kurmak. Şu tarafa doğru koşmaya başlarsam bir şekilde alana gelecekler zaten. Aracım ve halım olmadığı için çok da riske atmamış olacağım böylece kendimi. Şu noktada yoldan çok uzaklaşmak da istemiyorum ama yoldan apaçık koşamam da artık gelmeleri lazım. Ulan nasıl kaldırdı birbirlerini? Nasıl bu kadar direndiler anlamış değilim ya. Vallahi geliyor araç sesi. Kardeş hoş geldin, hoş geldin. Allah'ına kurban olurum. Çok güzel geldin lan Emre. Lan kardeşlerim, ulan olacak şey değil. Gerçekten şunu size yaşattığım için üzgünüm ama daha fazla risk alamadım. Son üç kişi karşımda, yirmi sekiz killdeyim. Biraz can sıkabilir. Araçlarını da aldım. Lootlarına ihtiyacım yok. Sadece yeni alanda yeni killere ulaşmam lazım. Bu arada alanı da bir kere bana attığını görmedim ha. Selamun aleyküm. Oo, orada bir airdrop ve sisler. Demek ki plan orada gerçekleşiyor. üç kişilik bir takım olabilir karşımızda. Jeep'le hareket edelim. Cümleten selamun aleyküm. Hocam bu tarafa doğru geldim. Aha. Orada bir arkadaş apaçıkta. Büyük ihtimalle Toros'ta kendini aldırtacak. Bak Sen öyle açıkta bekleyemezsin. Öyle kıpır kıpır olamazsın lan, öyle artık sinirim bozma, Allah seni kahretmesin. Gidene çakimi. Güzel nickname ama Kar doksan sekiz ile yargıyı bitiriyorum kardeşim. Bunun bir arkadaşı var yani şu anda karşımızda iki kişi olabilir. Üç kişilik takımın bir hedefini öldürmüş de olabiliriz. Her türlü herkesi öldürmemiz lazım son alanda. Şu noktada, şu açıkta da birisini görüyorum. Bak bak nereye bakıyor, bak senin o güzel kafanı yerim. Bakma öyle etrafa. Uy, isme bak. Hocam ismi Uy diye bağırdım, yanlış anlamayın. Şu Toroslu büyük ihtimalle arkadaşını kaldıracaktı. O nereye gitti? Onu da bulmak mümkün değil. Aa, buraya gelmiş. Abi nasılsın? Lan çok güzel geldin ya. Fightlarsan fightlarım. Bak hemen bitiririz bu işi. Ben şöyle bir bomba çekeyim. Bu arkadaş çok tekin durmuyor. Şöyle bir bombayla canını sıkayım. Biraz rotasyona çıkayım abi. Seni tam bir keşfetmek istiyorum. Bir sık bakayım bana. Eğimin meymin kuvvattım, ona göre üzerine geleceğim. Oo fena değil. Bak aracı patlattı hemen. Bu arkadaş delikanlı. E beni patlatabilir misin? Birbirimizi patlatır mıyız? Bak. Geçme ağacın arkasına, uzatma fight'ı. Abi çok güzel geçti. Gerçekten o ağacı çok iyi kullandın. Bakma öyle, bakarsan canını yakarım. Bir saniye, onda da K N T var. Onda da K N T var. O da oynamak istiyor. Bir saniye sakin ol dedim ya. İkimizin arasında zaten otuz bir kill alacağım için canım sıkkın. Gel babana. Ha şöyle tut bakalım. Çok güzel tuttum body'yi. Şimdi bunun can sıkıntısı olur. Ben de bu sırada bomba mesafesinde misin bir deneyeyim bakalım. Şöyle uzağa doğru bir bomba attım ama büyük ihtimalle yetişmeyecektir. Tahmin ettiğim gibi oldu. Şimdi bu yaptığın hiç hoş değil hocam. Bir tarafa teleport koydu, kendini coverladı. Yani diyor ki sen alan dışında kalacaksın, ben alandayım diyor. Götüne güveniyorsan diyor bekle diyor. Bekliyorum, benim işin sıkıntı yok kardeş. Yani o teleportların da kendi kendine gittiğini öğrenmiş oldu galiba. Bak bakıyor bir de bak. Gel ben oynarım, sen sıkıntı yok. Sen oynarsan ben oynarım. Nasıl? Oo! Şu an bir body'ye bu kadar damage vurduysa elinde A W M var demektir. Sakinliğimizi koruyalım. Biz de ona body vurduk. Her şey olabilir fight'ta. Daha üstünlüğü vermiş değiliz. Şuradaki loot'a bir bakalım. Bunda da Kar doksan sekiz varmış ama şu an fight çok adil değil iki taraf için. O bakımdan alanın gelmesini bekleyeceğim. Şu an o alanın daha bir ortasında gibi, ben daha sınırında gibiyim ama bana attı alanı ya, kurban olurum şimdi. Şimdi ne bok yiyeceksin? Şimdi kim kurtaracak seni benim elimden ha? Bak yine teleport taktiği yaptı oğlum, bu teleport taktiği bu sefer işe yaramaz. Alana girmen gerekiyor, alana. Bak bir de gözüküyor teleportun arkasından. Teleporta sıkınca tabii damage yemiyor. Hocam bu kalkan gibi kullananı da ilk defa gördüm teleporta. Bak sismi sattı oynayacak. E geldim o zaman, M dördü çektim. Sen ben bu işi K N T ile bitirelim diyorum. Sen sprey istiyorsun. Ağzına yüzüne yersin o zaman. Ama böyle arka tarafta bekledim. Beni fake'e düşürdün. Hiç hoş değil bu yaptın. Gel baba. Gel. Gel, her türlü oynarız. Ya bir de hiç fark etmez. E boku yedin. Teleport da gitti. Şimdi neler yapacağını merak ediyorum. İkinci sisi attı. Ha, sisin arasından koşacak. Yalnız benim gözler hile gibidir. Bilgin olsun. Sen öyle oynarsan bir şekilde seni vururum. Ama gösterip gösterip elletmiyorsun. Bu hiç hoş bir davranış değil. Oynadı mı lan içeriye doğru? Gel oyna, gel gel. Bak öyle gir çıklar bir de işlemez. Bak oynuyor, bak kurban olurum. Seni sprey manyağı yaparım. Gitme öyle.
Yersin ağzına yüzüne. Aa, o kadar yedi ve ölmedi. Kardeş sen vallahi çok kötü ölüm hak ediyorsun ama bomba mesafesine girdin, farkında mısın? Şu noktada o bomba mesafesi içinde patlar. Alanda hala değilsin. Geleceksin üzerime doğru. Nasıl ölmedi? Hocam bomba biraz tuhaf gitti. Sıkıntı yapmayın. Bu arkadaş bende. Buradan, buradan bırakmam Allah. Allah. Barış bra. otuz bir kill kardeş. Tabii ki one man squad. Yani bırakmam. Tam dört bin beş yüz kırk bir hasarla otuz bir kill almayı başarabildik. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve beni Instagram'dan her zaman takip edebilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.